İnsan Allah'ın emeğidir. Bakınız, Rabbimiz emek verdiği için insanın hidayeti üzerinde ne kadar duruyor. Rabbimiz insan yoldan çıkmasın, insan emek verdiği insan sapmasın, araya gitmesin, boşa gitmesin, çürümesin diye nasıl tabir caizse
Gayret ediyor.
gayret ediyor. Eyvallah. Tüm peygamberler aslında bu değil mi? Risalet ve nübüvvet müessesesi bu değil mi? Gönderdiği kitaplar bunun için değil mi? Verdiği akıl bunun için değil mi? İrade bunun için değil mi? Vicdan bunun için değil mi? Bizi hadiselerin içerisinde mesajlarla yönlendirmesi bunun için değil mi? Sürekli bizimle beraber oluşu bunun için değil mi? Yani insan araya gitmesin, insan zayi olmasın tek. Neden? Rabbim emeğinin üstünde duruyor. Emeğinin zayi olmasını istemiyor. Allah Allah'ken emeğinin zayi olmaması için böyle gayret ediyor da insan emeğinin zayi olmasını ister mi? İnsanın emeğinin zayi olmasını ister mi?
Ve mâ kânallâhu liyudî'a îmânekum.
İman et.
Allah bizim amellerimizi zayi etmeyecektir.
Eyvallah.
Onu inkar etmediğimiz sürece.
Eyvallah. Aynen öyle. Bu noktada esasen içinde bulunduğumuz hayata da baktığımızda insanın insanı sömürmesi emeğe saygısızlığından kaynaklanıyor. Şu sömüren müesseselere, sömüren insanlara, başkalarının emeğinin üstüne konanlara bakın, rantçılara bakın, bedavadan yaşayanlara bakın, başkalarının emeğini, alın terini çalanlara bakın. Bakın, tüm problem aslında dinde de böyle, siyasette de böyle, ticarette de böyle, hayatta da böyle, sanatta da böyle, ilimde de böyle. Hangi alana bakarsanız bakın. İnsanın emeğinin üstüne konan, emeği sömüren adamlar emeğe saygısı olmayan adamlar. Emeğe saygısı olmamak adamı harami yapıyor.
Hırsız.
Adamı hırsız yapıyor, eşkıya yapıyor, sömürgeci yapıyor. Yani bir uygarlıksa sömürgeci yapıyor işte. Emeğe saygısı yoksa. Bu noktada emeğe saygı Allah'a saygı olup çıkıyor. Ve Allah en çok emeğe saygı gösterir diyorsunuz. Çünkü bakıyorsunuz Rabbim ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Demek ki emeği zayi etmiyor. Aslında burada emeğe saygıyı görüyoruz. Ve leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için yalnızca çalıştığının karşılığı vardır da emeği görüyoruz.
Men amile salihan feli nefsi ve men esâe fe aleyha.
Eyvallah.
O da onu.
Eyvallah. Siyahi bir cariyenin koştuğu yolu hacca ve umreye giden tüm erkeklere istisnasız koşturması, hac ve umrede sa'i ettirmesi emeğe saygının bir ifadesi.
Bundan 1200 sene, 2000, 4200 sene evvel yaşamış bir gelinin, eski bir cariyenin gezdiği, alın teri döktüğü yolu sana da kat ettiriyor ki emeğe saygıyı ben böyle ödüllendiririm. Hacer'in yolunu sana da yürütüyor ki emeğe saygıyı ben böyle ödüllendiririm diye. Dolayısıyla bu anlamda emeğe saygı Allah'a saygıdır.